Kalkıyorsunuz dokunulmazlığını.
Altan abi siyasi bir hareket midir? 3-5 gün önce askerinizde silah sıkmış bir adamla sarılıp öpüşmek daha da.
Ceza kanunda var mı bunun cezası? Yani ben tasvip etmedim tabii, yani tutup orada bilmem şey yapmayı ama yani öyle bir şey gibi bir şey oldu, bir tuhaf bir şey oldu, şov gibi falan. Fakat böyle bir ceza var mı? Biriyle öpüştü, öpüşmedi. Şimdi ben hapiste yattım, askeri hapishanede. Orada çeşitli suçları işleyen adamlar vardı. Ben tahliye edilirken öptüğüm adamlar arasında belki öyle bir suç işleyen falan da vardı, bilmiyorum.
Ama bu biraz kurgusal değil miydi öpüşme? Yani gidip özel olarak...
İşte iyi ya, o kurgusallığı falan eleştiriyoruz ama Türk Ceza Kanunu'nda kurgusal olarak gidip birini öpmek yahut bir teröristi yahut bir başka şeyi, sanığı yahut şüpheliyi yahut suçluyu öpmek suçu diye bir suç var mı?
Yok.
Yani suçu övmek diye bir şey var. Hani buradan oradan çıkartıp da böylelikle suçu övmek istedi falan. O zaman insanların her hareketine karışmak durumunda olursunuz. Sonra kaldı ki yani bunlar o zaman yani buna dayanarak fezleke yazıp bunun dokunulmazlığını kaldırdığınız zaman o milletvekilinin ne elde edeceksiniz? Yani ne yapacaksınız? Şimdi daha önce de denenmiş olan bir şey işte Leyla Zana'ların, Ahmet Türkler'in, diğer işte 3 kişi, 5 milletvekili başladığımız noktaya geldik.
Peki suç işliyorsa göz mü yumuyorsun? Başladığımız noktaya geldik diyorsun.
Ne elde edildi? Sonra Leyla Zana bir gün gitti başbakanla konuşuyor elbette. Konuşmalıdır. Ama içeri girmesine gerek yoktu.
Doğru buldunuz onu. Doğru mu buldunuz o hareketi?